Salatayı bu şekilde yemekten hiç sıkılmıyorum. Orta ateşte bir tencereye bir litre kaynar su, bir çay kaşığı tuz ve yüz elli gram burgu makarna ekleyip yedi dakika haşlayacağım. Şimdi bir kaba iki yemek kaşığı mayonez, iki yemek kaşığı süt, yarım limon suyu, bir tutam tuz, bir tutam karabiber, iki yemek kaşığı sıvı yağ, azıcık kekik ekleyip güzelce karıştıracağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Devamında bir adet domatese ihtiyacımız olacak. Domatesi ortadan ikiye kesip çekirdeklerini çıkartacağım ve sonra da doğrayacağım. Bu salata tarifi hem çok lezzetli hem de yapması çok kolay. Herkesin çok seveceğine eminim. Ve kırk gram pastırmaya ihtiyacımız olacak. Şimdi bir kaba haşladığımız makarnanın tamamını, domatesi, pastırmayı, yüz gram ton balığı, iki yemek kaşığı mısır ve biraz maydanoz ekleyip bu malzemeleri güzelce karıştıracağım. Bu tarifi evde mutlaka deneyin ve nasıl olduğunu bana anlatın. Merak ederim. Karışımımıza hazırladığımız mayonezi de ekleyip tüm malzemeleri yeniden karıştıracağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara salataya bayılırım yazmayı unutmayın. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.